Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda git diff komutu ile değişiklikleri karşılaştırma ve analiz etmeyi öğreneceğiz. Git diff komutu işte farklı branchlardaki, farklı commitler arasındaki değişiklikleri karşılaştırmamıza olanak tanır. Tabii ki bununla sınırlı değildir ve bu videomuzda git diff'in tüm senaryolarını görmeye, tüm ayrıntılarını görmeye çalışacağız. Şimdi ben bu yüzden videodan önce biraz hazırlık yaptım. Video çok uzamasın diye. Web site adında bir klasör oluşturdum. Buraya bir git deposu olarak ayarladım. Şu şekilde git 5'ten hemen açalım. Git log dediğimde işte iki tane commit attım. Ve şöyle code nokta diyerek editör olarak bunu açalım arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane dosyam var ve burada bayağı bir bu şekilde kod satırlarım var arkadaşlar. Şimdi ben burada bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Şimdi index.html'de örnek olarak ben şurayı silmek istiyorum. Ve buraya ben ekstradan paragraf yazıp git diff öğreniyoruz gibi bir değişiklik yapmak istiyorum. Style CSS'e gelelim. Burada da bazı değişiklikler yapalım. Header kısmındaki background'u şöyle örnek olarak şöyle mavi yapalım. İşte şurayı silelim. Şu padding'i 40 piksel yapalım. Alta inelim. Şuraları şöyle silmiş olalım. Şu color'unu şöyle beyaz yapmış olalım. İşte şunu da siyah yapmış olalım. Bu şekilde değişikliklerim olsun. Terminalime gittiğimde ve git diff komutunu çalıştırdığımda benim yaptığım değişikliklerim bu şekilde gelir arkadaşlar. Şimdi bu üsttekiler ne anlama geliyor? Biraz bunu konuşalım. Burada A index HTML ve B index HTML şeklindeki kısma bakalım. A index HTML benim index HTML dosyamın eski versiyonunu, B index HTML de yeni versiyonunu ifade etmektedir. Ve A index HTML'i eksi sembolleriyle göstermiş, B index HTML'i de artı sembolleriyle gösterdiğini burada bize bilgi veriyor. Artı ve eksi burada matematiksel operatör değil, sadece semboliktir. Şimdi ben eski versiyonumda bu şekilde burayı silmiştim. Hatırlıyor musunuz? Bu şekilde bu kodlar vardı ve benim bunu sildiğim kırmızı olarak gözüktüğünden belli oluyor. Ve bunlar eski versiyonuna ait. Yani A index HTML'e ait kısımlar. Burası ise yeni versiyonumdaki yaptığım değişiklik. İşte bu şekilde bir paragraf eklemiştik hatırlarsanız. Bunu da artı olarak gösteriyor. Yani olayın mantığı bu şekilde. Burası index HTML için, burası da style CSS dosyası için. Bu arada alta indirebilirsiniz şu şekilde yön tuşlarıyla. Bu şekilde arkadaşlar git diff komutu ile yaptığım değişiklikleri görebiliyorum. Şimdi ben burada uzun uzun görmek istemiyorum. Benim işim sadece index.html ile. Ben sadece index.html'de yaptığım değişiklikleri görmek istiyorum diyorsam şöyle clear diyelim. Git diff index.html derim arkadaşlar. Bu şekilde sadece index.html dosyamdaki yaptığım değişiklikler geldi. Ayrıca şöyle diyelim. Git diff İşte sizin birçok dosyanız olabilir ve o dosyalarda birçok değişiklik yapmış olabilirsiniz. Şu şekilde index.html, style CSS tarzında boşluk bırakarak da hangi dosyaları filtrelemek, hangi dosyalardaki değişiklikleri görmek istiyorsanız bu şekilde filtreleyebilirsiniz. Mesela buna tıkladığımda işte benim hem style CSS hem de index.html'de yaptığım değişiklikler gelmektedir. Şu şekilde clear diyelim tekrardan. Fakat git diff komutunun şöyle bir kısıtlaması var. Şimdi ben git status diyeceğim. Burada index.html'i, hatta style CSS'i ben staging area'ya almak istiyorum. Şu şekilde git add style CSS diyerek staging area'ya alalım ve git status dersem gördüğünüz gibi style CSS dosyam benim staging area'ya alınmış bir şekilde oldu. Ben eğer git diff komutunu çalıştırırsam gördüğünüz gibi sadece index.html geliyor. Yani ben staging area'daki yaptığım değişiklikleri git diff komutuyla göremiyorum. İşte görebilmek için arkadaşlar, git diff staged dersem gördüğünüz gibi style CSS'i görebiliyorum arkadaşlar. Yani staging area'daki yaptığım değişiklikleri bu şekilde görebiliyorum. Bunun diğer bir kullanımı ise şu şekilde. Git diff şöyleydi galiba. Aynen bu şekilde. Bu da farklı bir kullanımı, bir alternatifi. Şimdi arkadaşlar, bu şekilde yaptığımızda benim staging area'da hangi değişiklikleri yapmışım bunu görebiliyorum. Şöyle clear diyorum. Bir de git diff head diye bir komutumuz var. Bu head işaretçimiz bizim için son commit'imizi gösteriyordu hatırlarsanız. İşte son commit'ten itibaren yapılan tüm değişiklikler, ister staging area'da olsun, ister working area'da olsun. Bu arada bu kavramları da önceki videolarda çokça bahsetmiştik zaten. Staging area nedir, working area nedir? Bunlar eski eski videolarımızda yer almaktadır. Böyle dediğimizde ise gördüğünüz gibi hem index.html geldi hem de style CSS geldi. Yani hem working area'da, yani çalışma alanımızdaki, hem de staging area'daki değişikliklerimizi bu şekilde görebilmekteyiz. Yine aynı şekilde arkadaşlar, q diyelim. Git diff head deyip ben sadece index.html'i görmek istiyorum dersem de bu şekilde filtreleyebilmekteyiz. Peki ben farklı branchlar arasında yaptığım değişiklikleri nasıl görebilirim? Onun için arkadaşlar, öncelikle ben şu yaptığım değişiklikleri geri almak istiyorum. Şöyle bunu Visual Studio Code'dan yapalım isterseniz, hem onu görmüş oluruz. Gördüğünüz gibi benim style CSS dosyam staging changes'taydı. Yani staging area'daydı. Bu da index.html benim working area'mda. Ben buraya gelip style CSS'i working area'ya alabilirim. Daha sonra working area'daki yaptığım değişiklikleri de full geri almak istiyorum. Discard etmek istiyorum. Bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi yaptığımız tüm değişiklikler gitti. Burası tekrardan geldi. Şimdi ben yeni bir branch oluşturmak istiyorum. Yeni branch hemen oluşturalım. İsmi ne olsun branch'imizin? Books olsun. Yani kitaplar diye bir branch oluşturmuş olalım.
Hem yeni bir branch oluşturur hem de o branch'ın içerisine girer. Bu şekilde enter dediğimizde ben şu an books branch'ın içerisine girdim. Şimdi bazı değişiklikler yapıp commit atmak istiyorum. Burada ne diyelim? İşte yeni bir dosya oluşturalım. Books HTML olsun. Buraya şöyle bir başlık attıralım. Kitaplar olsun. İşte paragraf attıralım. Kitap okumak güzeldir diye bir mesajımızı da verelim. Daha sonra ben bunu hemen commit atmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle git add diyeceğim. Hatta bunu da Visual Studio Code'dan yapalım. Hem yeni bir kullanım senaryosu görmüş oluyoruz. Buraya geldim arkadaşlar. Burada source control diye bir alan var. Ben şu an bu benim working area'mda. Artı dersem burada stage'lemiş oluyorum. Daha sonra burada commit mesajına ne diyelim? Feat add books HTML diye bir commit mesajımızı verelim. Ve commit dediğimde benim commit'im atılmış oldu. Burada ise arkadaşlar benim daha önceden atmış olduğum commit'leri görebiliyoruz. İşte burada ben önceden iki tane commit atmıştım ve şu an ben bu commit'teyim. Burada da yeni attığımız commit'i görebiliyoruz. Şimdi ben git log diyeceğim buradan. Main branch'im ile books branch'im arasındaki değişiklikleri görmek istiyorum. Bunu yapmak için arkadaşlar git diff diyorum. Main diyorum. Yani main branch'im ismi. İki nokta koyuyorum ve books branch'imi buradan yazdırıyorum. Enter dediğimizde, bu arada buradaki sıralama da çok önemli. Az önce bunun tersini yazacağız. Yani başa books ekleyip sonra main ekleyeceğiz. Bunu daha sonra göreceğiz. Buradaki ifade şu anlama geliyor. Main branch'indeki son commit ile books branch'indeki son commit'ini karşılaştır. Ve burada gördüğünüz gibi benim iki satır eklediğim, burada new file mode diyor gördüğünüz gibi, yani yeni bir dosya eklediğim anlamına geliyor. Ve ben şuradaki iki satırı eklemişim. Burada da yine aynı şekilde A book HTML, işte B book HTML diye var. Bu eski haliydi, bu da yeni haliydi. Bunları tekrarlamaya gerek yok aslında. Tekrar tekrar. Şimdi ve tersini yapalım. Git diff diyelim. Books branch'ını yazdıralım. Bu arada buraya iki nokta koyuyorduk ya. Burayı boşluk olarak da yapabilirsiniz. Ha, fark etmiyor. Main dedim ve enter dedim. Gördüğünüz gibi bunun tam tersi bir işlem oldu. Books branch'ındaki son commit'ten main branch'ındaki son commit'te yaptığım değişiklikleri gösteriyor. Burada deleted file mode. Yani benim main branch'imde book HTML diye bir dosya yok ki. O yüzden yeni versiyonda gördüğünüz gibi null olarak geliyor. Yani boş. Benim book HTML diye bir dosyam yok. Bu aslında benim eski versiyonumda. Yani buraya eski versiyon olarak verdik aslında. Bu satırlar silindi gördüğünüz gibi. Bu şekilde tersten değişiklikleri de analiz edebiliyoruz. Tabi bunlar biraz detay oldu. Hani belki çok kullanmayacaksınız böyle bir senaryoyu ama yine de görmekte fayda var. Şöyle clear diyelim. Yani burada birçok yaptığınız değişiklik olabilir. Burada yine git diff dersiniz. İşte main, books dersiniz. Burada yine index HTML falan böyle style CSS. Bunu böylece filtreleyebilirsiniz. Bu mantık aynı. Tüm git diff komutlarında bu geçerli arkadaşlar. O da bilginize olsun. Şimdi ben bazı yeni değişiklikler yapmak istiyorum. Book HTML'e geldim. Şu satırı silmek istiyorum. Bunun yerine şöyle liste yapmak istiyorum. Bu da HTML'e girecek ama biraz. İşte liste olsun. Ben sevdiğim kitapları yazmak istiyorum. Mesela ne diyelim? Martin Eden diyeceğim kitap olarak. Sonra irade eğitimi diyelim.
Bir de şöyle suç ve ceza diyelim. Yani bu şekilde değişiklikler yapmış olalım. Daha sonra şuradan hemen commit atalım arkadaşlar. Buraya geldim. Stage dedim. Daha sonra commit mesajı olarak ne diyelim? İşte new books diyelim. Commit'imizi atalım. Şimdi arkadaşlar git log diyeceğim. Burada benim şu commit'im ile şu commit'im arasındaki yaptığım değişiklikleri görmek istiyorum. Bunun için git diff diyeceğim. Hatta önce şöyle yapacağım, dur. Şöyle baştan clear diyelim, temizleyelim. Git log one line diyeceğim. Bu geçmiş commitleri göstermenin daha kısa bir yoluydu. Şimdi git diff diyeceğim. Benim şu commit'im ile şu commit'im arasındaki yaptığım değişiklikleri görmek istiyorum. Bunun için hash'leri kullanacağız. Hani her bir komutun benzersiz bir hash'i vardı. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar ve buraya yapıştırıyorum. Yine buraya iki nokta da koyabilirsiniz. Hatta aynen böyle yapalım. Daha sonra şunu kopyalayacağım. Buraya yapıştıracağım. Bunu boşluk halinde de yazabilirsiniz. İki nokta halinde de yapabilirsiniz. Ben buna alışmışım. O yüzden böyle yapıyorum. Ve burada da yine dosyalara göre filtreleyebilirsiniz. Mesela index.html'e göre, style CSS'e göre. Gerçi benim zaten burada yaptığım herhangi bir değişiklik yok. İşte çok fazla değişiklik yaptıysanız ve sadece belirli dosyaların değişikliklerini görmek istiyorsanız o şekilde filtreleyebiliyorsunuz. Bu videoda kendimi çok tekrarlamış gibi hissettim. Her neyse. Şimdi ben bu işlemi yaptığımda şu commit ile şu commit arasındaki yaptığım değişiklikleri görebileceğim. Tabii burada da yine yön önemli arkadaşlar. O da haberiniz olsun. Enter dediğimde gördüğünüz gibi ben burayı silmişim ve şunları eklemişim. Bu şekilde iki commit arasında yaptığım değişiklikleri görebiliyorum. Mesela şu commit ile şu commit arasında yaptığım değişiklikleri de görmek istiyor olabilirim. İşte git diff diyelim. İşte şurayı kopyalayalım. Şöyle. Bu terminalde de kısa yol kullanmak biraz sıkıntılı. O yüzden bu şekilde kopyalıyorum. Bu şekilde boşluk diyelim burada da. Yapıştır diyelim. Enter dediğimde bu şekilde arkadaşlar bu commit'ten bu commit olan değişikliklerim bu şekilde gözükmektedir. Şimdi arkadaşlar yaptığımız işlemleri Git Kraken üzerinden görelim. Şimdi ben yeni bir dosya veya yeni bir değişiklik yapmak istiyorum. İşte book HTML'e geldim. Şu en alta ne diyelim? Paragraf diyelim. Harika kitaplar diyelim. Daha sonra şöyle bir dosya oluşturalım. Buraya metin txt diyelim. Buraya da işte metin diye bir şey yazdıralım. Daha sonra script.js'e girelim. Şuraya rastgele bir şeyler yazdıralım bu şekilde. Tekrar Git Kraken'a döndüğümde gördüğünüz gibi son olarak burada geliyor. Ben iki dosyayı düzenlemişim ve bir tane dosya eklemişim. Bu yanda da bu şekilde görebiliyorsunuz. Book HTML'e tıkladığımda ben şurayı eklemişim gördüğünüz gibi. Metin txt'ye tıkladığımda bunu eklemişim. Yani bu dosyayı direkt eklemişim. Daha sonra bu satırı eklemişim. Script.js'te de bu şekilde işlem yapmışım. Git Kraken üzerinde aslında bu git diff komutunu çalıştırmak gibi arkadaşlar. Şimdi mesela ben burada book HTML'i stage'lemek istiyorum. Stage dedim. Şuraya baktığım zaman aslında bu da git diff, hani stage diye bir komutumuz vardı. Onu görüyoruz aslında. Stage files'ları direkt buradan gelip bu şekilde görebiliyoruz. Hani daha kolay aslında terminale göre. Bunu zaten siz de görmektesiniz. Fakat terminal üzerinden görmek de arkadaşlar kesinlikle buradaki işlevselliği daha iyi anlamamıza yol açmaktadır. İşte burada hala working area'daki değişiklikleri tıklayıp görebiliyoruz her bir dosya için. Şimdi buradan çıkalım.
Mesela ben main branch ile books branch'ım arasındaki yaptığım değişikliği görmek istiyorsam şöyle main'e tıklayalım. Daha sonra books'a tıklayalım. Tabi CTRL'ye basılı tutup tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yanda benim buradan buraya kadar olan yapmış olduğum değişiklikleri görebilmekteyiz. Book HTML. Yani sadece bunları eklemişim. Ve her bir commit'e bakabiliriz. Mesela ben burada ne eklemişim? Book HTML diye bir şey eklemişim ve şunları eklemişim. Daha sonra şu son commit'imizde ne yapmışım? Buraya geliyoruz. İşte burayı silmiştik hatırlarsanız. Böyle kitaplar eklemiştik. Hani her bir commit'in üzerine tıklayarak da o commit'te neler yaptığınızı burada görebilirsiniz. Bir de burada commit'ler arasındaki değişiklikleri nasıl görebiliriz onu görelim. Mesela benim en ilk commit'im ile son commit'im arasındaki yaptığım değişiklikleri görmek istiyorum. Yanda gördüğünüz gibi book HTML diye bir şey eklemişim bu şekilde. İşte script.js eklemişim, style CSS eklemişim. Fark ettiyseniz şu gelmedi arkadaşlar. Bu en baştaki commit'te aslında ben index.html eklemiştim. Fakat buradaki commit'imle örnek olarak şuradaki commit arasındaki yaptığım değişiklikleri görmek istersem gördüğünüz gibi index.html gelmiyor. Bu da yani seçmiş olduğumuz commit'teki yaptığımız değişiklikler gelmiyor yani. Onu da görmüş olalım. İşte arkadaşlar Git Kraken'da da yaptığınız değişiklikleri bu şekilde karşılaştırabilirsiniz, analiz edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Git diff komutu da bizim için aslında git log ve git status gibi sadece bilgi verme amaçlı bir komuttu. Öyleyse diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.